Değerli izleyicilerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, emn-i emanı hepimizin, hepinizin üzerine olsun. 2022 yılının ilk Ramazan programını değerli Burdur Müftümüz Enver Türkmen hocamızla yapıyoruz. Değerli hocam, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Çok şükür. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz. Değerli izleyicilerimiz, inşallah hocamız Ramazan-ı Şerif'in bu ilk programında Ramazan ayının önemi üzerinde bizlerle sohbet edeceklerdir. Değerli hocam, buyurunuz, söz sizde.
Evet. Teşekkür ediyorum. Ben hem kıymetli Isparta İl Müftümüze hem de bütün seyircilerimize bizleri evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'e ulaştıran Rabbimize hamdolsun. Biliyorsunuz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz üç aylara girdiği zaman Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğne Ramazan ifadesini kullanıyordu ve bu duayı yapıyordu. Allah'ım bizi bizim için Recep ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan-ı Şerif'e kavuştur, ulaştır duasında bulunuyordu. Çok şükür, çok şükür Rabbimize Recep ayını idrak ettik. Şaban-ı Şerif'i geçirdik ve nihayet Ramazan-ı Şerif'e erdik.
Elhamdülillah.
Çok şükür. Tabii biliyorsunuz ülke olarak, millet olarak gerçekten olağanüstü günler yaşıyoruz. Bu pandemi dolayısıyla çok kardeşimizi kaybettik. Çok dostumuzu kaybettik. Ahirete uğurladık. Hepimiz ahiret yolcusuyuz. Dünyada misafiriz. Bu vesileyle geçen Ramazan ve geçen Ramazan'dan bugüne kadar aramızda olup da vefat eden kardeşlerimize de rahmet dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Tabii Bizim için her şey olan, bizim örneğimiz, önderimiz, rehberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de salatu selam gönderiyoruz. İnsan olarak dünyaya gelmek çok güzel. Bu Allah'ın büyük bir nimeti. Ama Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olmak da büyük bir şereftir. Önemli olan bu şerefe nail olmak ve bunun gereğini yapmaktır.
Aynen.
Bize düşen her konuda Bakara Suresi 143. ayeti celilesinde ifade edildiği gibi biz sizi mutedil bir ümmet yaptık ve sizin göreviniz Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı örnek almak ve diğer insanlara örnek olmaktır. İnsanlar İslam'a bakmıyorlar. Müslümanlara bakarak İslam'ı değerlendiriyorlar. O açıdan bizim Müslüman olarak İslam'ı yaşamamız, bu örnekliği göstermemiz önemlidir. Ramazan-ı Şerif tabi evvelindeyiz, ilkindeyiz. Bu günler tabii ki başlangıçtır. Ulaşmak çok güzel. Peygamber Efendimizin duasına mazhar olduk. Bu da çok güzel. O açıdan bu günler bir dahaki Ramazan'a kim ulaşacak, kim kavuşacak bunu bilmiyoruz. Biz kavuştuk, biz ulaştık. Çok şükür. O açıdan bizim bunun değerini bilmemiz ve bunun idrakiyle yaşamamız bize yakışan odur. Bakara Suresi 183. ayet-i celilesinde Rabbimiz Estaizu Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn buyuruyor. Ey iman edenler! Sizden öncekilere farz kılındığı gibi oruç size de farz kılındı. Niçin? Leallekum tettekûn. Umulur ki bu vesileyle günahlardan korunursunuz, takva sahibi olursunuz, bilinçli kul olursunuz diye Allah Celle Celaluhu Ramazan orucunu bütün ümmetlere farz kıldığını ve bu vesileyle bize de farz kıldığını ifade ediyor.
Değerli hocam, şöyle bir araya gireyim müsaade ederseniz. Ayet-i kerimeyi okudunuz. Orucun bizlere farz kılındığını bildiren Kur'an ayeti. Malumunuz ibadetler bu ilk günde bu konuya sanıyorum herhalde vurgu yapsak yerinde olur. En önemli unsurlardan bir tanesi niyet meselesi değil mi efendim? Yani İnnemel a'malu binniyat buyuruyor Peygamberimiz, değil mi efendim?
Evet.
O yönüyle oruçta da böyle niyetin yerine de uygun bir şekilde bir vurgu yapar mısınız değerli hocam?
Tabii ki az önce sizler de Peygamber Efendimizin hadisini okudunuz. Her amel niyete göre değer kazanıyor. Yani bir insan eğer niyet yapmamışsa, oruç tutmaya niyet etmemişse, sahurdan önce başlasa, iftardan sonraya kadar hiç yemese içmese bunun hiçbir manası olmaz.
İbadet olmaz.
İbadet olmaz.
Evet.
Ama Allah'ın emrettiği, Peygamber Efendimizin gösterdiği şekilde orucumuza niyet edersek, sahurumuzu güzel bir şekilde yaparsak ve o orucu niyetli bir şekilde yerine getirirsek bu çok daha güzeldir ve olması gereken de budur zaten.
Evet. Allah razı olsun.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tesahharu
Fe inne sahura bereket.
fe inne sahura bereke. Yani sahura mutlaka kalkınız, sahur yapınız. Çünkü sahurda bereket vardır buyuruyor.
Evet.
Aslında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahuru bize tavsiye etmesi aslında bizi niyete yöneltmesi içindir. Yani hiçbir şey yapmasanız bile kalkın bir bardak su için buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
O davranış niyettir, değil mi Sayın Hocam?
O davranış niyettir. Yani bir insan, niyet zaten kalpten geçirilen şeydir. Yani bir şeyin niyet olması için illa bunu dil ile söylemek gerekmez. Kalpten geçirilmesi yeterlidir.
Kastedilmesi, kastedilmesi.
Kastedilmesidir kalben.
Evet, evet.
Bu yapıldıktan sonra tabii ki diliyle söylerse bu da güzeldir. Yani diliyle de ben yarınki oruca niyet ediyorum şeklinde niyet ederse bu da güzeldir. Bunu kalben kastetmesi bile yeterlidir. Şimdi akşamleyin yatarken bir insan bu şekilde niyet etmiş olsa, sahura kalkamasa bile bu bile niyet sayılır. Yani zaten bizim iftar sofralarımızda Ya Rabbi senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik, senin vermiş olduğun rızıklarla iftarımızı açıyoruz ve yarınki oruca da niyet ediyoruz şeklinde. Zaten bizim duamızın içerisinde de var zaten.
Duamızı yapıyoruz. Evet.
Ama şu var, zaman zaman soruluyor, niyet konusu madem ki açıldı. Bir insan Ramazan orucunun tamamına bir anda ben 30 güne veya 29 güne kaç günse bir de niyet ediyorum demesinin hiçbir geçerliliği yoktur.
Evet.
Yani niyet sadece o gün için geçerlidir. O günkü oruç için geçerlidir. Her gün için ayrı niyet edilmesi gerekir.
Gerekir.
Bunun da böyle bilinmesi önemli. Tabii bu Bakara suresinin hemen 184. ayeti celilesi Rabbimiz oruç tutunuz. Pekala ne kadar tutacağız? Eyyâmen ma'dûdât. Hemen arkasından bunu sayılı günler olarak ifade ediyor. Sayılı günler derken neyi kastediyor? Ramazan ayı. Ramazan ayı kaç günse? Bazen 29 gün olur, bazen 30 gün olur. Hiçbir zaman 31 veya 28 olmaz. Yani kameri aylar ya 29'dur ya 30'dur.
Evet.
Bazen arka arkaya 29 gelebilir, bazen 30 gelebilir, bazen bir yıl 29, bir yıl 30 da gelebilir. Biz o günler ne kadarsa o kadar oruç tutmakla mükellefiz. Rabbim inşallah Ramazanımızı mübarek eylesin.
Amin.
Oruçlarımızı kabul eylesin. Oruca önem vermeyi bize nasip eylesin.
Amin.
Oruç, yani
şefaat eden, şefaat kılacak oruçları tutmayı Mevla nasip eylesin inşallah.
evet. Amin. Çünkü Peygamber Efendimiz şu sözümü, Peygamber Efendimiz bakın bir hadis-i şerifte bütün ibadetlerin belli bir sevabı vardır.
Peki, buyurun.
Ama Allah Celle Celaluhu kulum benim için aç kaldı, benim için susuz kaldı, oruç benim içindir, onun sevabını ben vereceğim buyuruyor ve hesapsız sevap olacağını da ifade ediyor.
Oruç için değil mi?
Oruç için.
Ya.
Ne kadar önemli oruç ibadeti. Evet.
Rabbim inşallah işaret buyurulduğu gibi orucu manevi dünyamızda en önemli zenginliklerimizden olacak şekilde tutabilmeyi nasip etsin.
Amin.
Değerli hocam, okuduğunuz ayet-i kerimenin son kısmına لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ umulur ki Allah'a daha saygılı, Allah'a daha yakın, Allah'tan hakkıyla korkan, hakkıyla saygı duyan olursunuz. Hedefine ayet-i kerime oruç da bize gösteriyor. Bu konuda da şöyle bir şeye işaret ettiniz. Çok önemli bir şey kanaatimce. <clears throat> Ramazan'da Müslümanın örnek olması meselesi, etrafına, çevresine, komşularına ve Ramazan'daki yardımseverliği açısından acaba nasıl bir örneklilik Müslüman gösterebilir?
Şimdi takva, Peygamber Efendimiz takvayı tarif ederken et-takva hâhune diye kalbini gösteriyor.
Takva sadece namaz kılmak değildir. Tabii ki bir insan müttaki olacak da namaz da kılacak. Namaz da takvanın bir gereğidir. Oruç da tutacak. Oruç da takvanın bir gereğidir. Ama sadece bunlar değil. Siz de ifade ettiniz. Tabii ki Ramazan günleri aynı zamanda bir insanın komşularını görmesi, gözetmesi, akrabalarını görmesi, gözetmesi, onlara karşı kulluk, komşuluk, kardeşlik, akrabalık görevlerini de yerine getirmesi gereken günlerdir. Şimdi Ramazan-ı Şerif'te bir Müslüman şunu anlıyor. Ha, demek ki aç kalmak gerçekten zor bir hadise. Biz Ramazan'da farz olduğu için imsaktan iftara kadar aç kalıyoruz ama yemeye içmeye yemeği olmayan, ekmeği olmayan insanlar belki sene boyu bir şey bulamadıkları için aç kalıyorlar. İşte o açıdan Ramazan ayı aynı zamanda yardımlaşma, dayanışma, birbirini görüp gözetme ayıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayrun nas men yenfe'un nas buyuruyor. Yani insanların en hayırlısı, en faydalısı insanlara faydalı olandır buyuruyor. Komşusu açken tok yatan bizden değildir.
Buyuruyor.
Yani bu illa yatarken tok olmak manasında değil. Yani insanın her türlü imkanı var, yeme, içme, doyma imkanı var. Ama komşuları bu imkanları bulamıyorlar. Onlar bu imkanlara sahip değillerse onları görecek, gözetecek, onların elinden tutacak. El yedül ulya hayrun minel yedi süfle. Yani güçlü el zayıf elden üstündür. Kuvvetli mümin zayıf müminden üstündür. Veren el alan elden üstündür buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. İşte Ramazan-ı Şerif aynı şekilde bizim birbirimizi görmemizi, gözetmemizi, yardımlaşma ve dayanışma duygularımızın artmasına da vesile olan bir ay olmalıdır. Bunu da tabii ki yapmalıyız.
Peki değerli hocam. Bir diğer konu da evimize Ramazan'ın geldiğini, evimizi çocuklarımızla birlikte, ailemizle birlikte iftarı, sahuru, duayı beraber yapmanın önemi açısından Ramazan nasıl bir fırsat değerli hocam?
Şimdi öyle bir dünyada yaşıyoruz ki artık eskiden tabii ataerkil aileler vardı. Yani anne, baba, çocuklar, Nineler, herkes bir aradaydı.
bir aradaydı.
Tabii teknolojik gelişmeler ve şehirleşmenin de getirmiş olduğu bir sonuç olarak bu ataerkil aileler artık yok. Çekirdek aileler haline geldik. Çekirdek aileler de bu televizyon, internet, bu tür şeylerden dolayı insanlar bazen evde, aynı evde yaşadıkları halde Yalnız yaşıyorlar.
yalnızlığı.
Evet. Yani bir evde yalnızlığı yaşıyoruz maalesef çocuklarımızla beraber. İşte o Ramazan-ı Şerif bizim açımızdan çok güzel bir fırsattır. En azından sahurda, sahur yemeğinde bir araya geleceğiz.
İftarda.
Sahur yemeğinde bir arada olacağız. İftarda bir arada olacağız.
evet,
İftarımızı birlikte açacağız.
Duamızı beraber yapacağız.
Hatta, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye ediyor. İftar gelmeden önce iftar sofrasına oturun. Orada iftardan önce iftarı bekleyiniz buyuruyor. Önümüzde su, yemek olduğu halde ne yapacağız? Ya Rabbi, senin rızan için bu orucu tuttuk. Şu akşam olsun da iftarımızı açalım diye ailece şöyle iftardan 5 dakika önce bir araya gelip en azından sohbet etme, o nimetleri bize verene şükretme, bu nimetlerin manasını anlama, bu sağlık, sıhhat, afiyetle bu yeme imkanını bize Rabbimize şükretme imkanını bulacağız ve birlikte olacağız ailelerimizde. Bu çok önemli bir fırsattır.
İnşallah.
Tabii Ramazan'ın yine en büyük, en önemli özelliklerinden birisi de teravih namazlarıdır.
Ona işaret edecektim.
Evet.
Yani gündüzünü oruçla, gecesini teravihlerle, gecelerini de ihya etme önemi açısından teravihlere nasıl bir önem verelim? Teravihin önemi değerli hocam.
Şimdi bu konuda bakın iki hadis, siz de bilirsiniz. İki rivayet var. Birisi men sâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi. Kim Ramazan-ı Şerif'i imanlı bir şekilde ve inanarak, sevabını da sadece Allah'tan umarak Ramazan orucunu tutarsa Allah onun geçmiş günahlarını bağışlar.
inanarak
Ama büyük günahlar hariç onları tabii ki tevbe etmek lazım. Aynı şekilde yine Peygamber Efendimiz men gâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi buyuruyor. Yani kim inanarak ve sevabını Allah'tan umarak teravih namazını kılarsa Allah onun geçmiş günahlarını bağışlar buyuruyor. Teravih namazı Tabii ki Peygamber Efendimiz'den, sahabe-i kiramdan bize kalmış bir sünnettir. Ramazan-ı Şerif'in güzel bir ibadetidir. Bizim insanlarımız çoğu zaman camiye gelemezken teravih vesilesiyle camiye geliyorlar. Kadınıyla erkeğiyle. Bu da bizi gerçekten memnun ediyor. Camiler şenleniyor. Camiler bu şekilde cemaatle imar ediliyor. Camilerin manevi imarıdır bu aynı zamanda. O açıdan bu anları, bu zamanları da çok iyi değerlendirmemiz lazım. Ramazan-ı Şerif vesilesiyle camilerimizi canlandırmamız, şenlendirmemiz lazım. Kadınıyla, erkeğiyle, çocuklarıyla. Yani çocukların da cemaatimiz ufak tefek seslerini aldırış etmemeleri lazım. Çocuklar, küçük çocuklar namaz kılmasalar bile, kılamasalar bile,
kıldığı kadarıyla,
kıldığı kadarıyla kılsalar, kılamasalar da o imamın sesiyle, müezzinin duasıyla, tekbirlerle, salavat-ı şerifelerle orada camide bulunsalar, o bile onların daha sonra imanlı, ihlaslı, samimi bir mümin olarak yetişmelerine vesile olacaktır.
İnşallah.
O açıdan tabii birkaç senedir, 2 sene
pandemi
münasebetiyle Tabii ki camilerde teravih namazlarını kılamadık.
evet.
Ama bu Ramazan İnşallah artık Ramazanlarımızı teravihle camilerde geçireceğiz.
inşallah kılacağız.
Bunu çok güzel bir fırsat olarak bilmek lazım. Çok şükür kandil gecelerimiz dolu dolu geçti. Şükürler olsun Allah'a. İnşallah Ramazan akşamlarımız da dolu dolu geçer. Ramazanımızı da inşallah teravihimizi imamla birlikte, cemaatle birlikte camilerimizde kılalım. Şurada şunu da ifade edeyim. Teravih ve teravih namazı derken aslında sahurla birlikte sabah namazını da en azından evlerimizde, camiye gidemiyorsak bile en azından evlerimizde aile reisleri olarak cemaatin önüne geçip çocuklarımız, eşlerimiz arkamızda cemaat olarak onlarla birlikte evimizi de namaz kılarak, cemaatle namaz kılarak değerlendirirsek çok da güzel olur.
evet, Onu diyecektim. Yani teravihe, camiye gitmek elbette inşallah Ramazan'ın şenliği, Ramazan'ın güzelliği olacak. Ramazan dışında da inşallah camiye ailece gitmenin güzelliğini yaşamak ve yaşatmak gerekiyor. Ancak tabii ki sanıyorum herhalde bu Ramazan'da yine tedbirleri elden bırakmadan, gerekli tedbirleri alarak evlerimizdeki davetlerimiz ve ailece bir arada oluşumuzun ardından demin de buyurduğunuz gibi Evde de cemaatle hem teravihte kılınabilir ve sahurda sabah namazı kılınabilir ve beraber bir de bizim Diyanet TV'mizin ve diğer televizyonlardaki mukabeleler, nasihatlar çok önemli bu Ramazan'da. İnşallah vatandaşlarımız bu programlardan da kendi manevi dünyalarını zenginleştireceklerdir. Değerli hocam, çok teşekkür ediyoruz. Bu ilk programımıza şeref verdiniz. Allah sizlerden razı olsun.
Sizden de biz de teşekkür ediyoruz. Siz de bizi ağırladınız Isparta'da. Allah razı olsun. Ben bütün kardeşlerimizin de Ramazan-ı Şerif'in hayırlara vesile olmasını niyaz ediyorum. Mukabele dediniz. Camilerde mukabeleler okunacak. Ramazan ayı Kur'an ayıdır.
Hatimle teravihler kılınacak.
Teravih namazı kılınacak. Bunlara dikkat edelim.
İnşallah.
Dua edelim. Yani hemen bakın 185. ayet Kur'an'la alakalı. Ramazan ayı ile alakalı. 186. ayet de dua ile alakalı.
Evet.
Hepsi çok güzel. Çok güzel bir aydayız. Çok şükürler olsun Rabbimize. İnşallah Kadir Gecesi'ni de idrak ederek bayrama ulaşmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin.
Amin. Allah razı olsun.
Sizden de.